Merhaba sevgili bahçeseverler. Bu gördüğünüz antoryum bitkisi evlerimizde çokça kullandığımız, çok sevdiğimiz ve çok güzel gördüğünüz gibi çiçekleri olan çok gösterişli bir bitki. Peki antoryum bitkisinin toprakta olduğu gibi aynı zamanda suda da yetiştirebileceğinizi biliyor musunuz? Ve bence suda daha güzel yetişen ve daha estetik görünümlü bir bitki oluyor antoryum. Bakın nasıl. Çok gösterişli, güzel bir zarif bir ev bitkisi olan antoryumu arkadaşlar topraktan yetiştirmek yerine suda yetiştirmeyi tercih ediyorsanız, ki ben böyle çok daha güzel buluyorum ve seviyorum. Öncelikle bütün bitkinin toprak köklerini topraktan arındırıyorsunuz. Toprak kökleri ve arkadaşlar su kökleri farklı olduğu için bitkinin sadece kalın köklerini bırakıp ince olan ve suda dayanıksız olup çürüme yapabilecek köklerini hepsini arındırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bitkiniz kalın ve sayılı kök bırakarak onu diğer köklerini komple kesiyorsunuz ve toprağın hepsini yıkıyorsunuz. Daha sonra bu şekilde getirdiğiniz bitkiyi toplamış olduğunuz temiz, muhakkak temiz olmasına dikkat edin. Çakıl taşları ya da ufak taşlarla böyle bir cam, dışarıdan da saydam olacak bir cam içerisine bütün taşları yerleştirerek bitkinizin kökünü doğru bir şekilde bütün suların içinde kalacak şekilde bu kökleri yerleştiriyorsunuz. Çok zarif, çok güzel çiçekler açan bu antoryum ev bitkimiz böyle yıllarca suda kalabilir. Yeter ki siz onun suyunu haftada bir değiştirin ve arada bir de ona sıvı besin verin. Sıvı besin verdikten sonra antoryumunuzu bir saat sıvı besin içinde tutun. Daha sonra suyunu yıkayıp değiştirip tekrar eskisi gibi haftada bir sularını değiştirerek antoryumunuzun güzelliğini yıllarca keyfini sürün. Evet sevgili bahçe dostları, suda bitki yetiştirmek gerçekten çok kolay ve antoryum da bunların bence en güzeli. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.